Yani mizah açısından çok elverişli topraklardayız. Belirsiz durumlardan, o eğreti duruştan hayatın her alanında ki bu belirsizlikten sürekli bir mizah doğuyor aslında. Biraz şey gibi geliyor bana, ilham gibi. Yani o yüzden hani hep şükrediyorum. Yani kendim isteyerek, düşünerek, uğraşarak bir şey değil. Tam yatmak üzere, uykuya dalarken bir şey geliyor aklıma, kalkıp not alıyorum. Yani birisiyle konuşurken bir anda bambaşka bir şey geliyor. İlk başlarda hani onu parçaları birleştirmekle uğraşıyordum. Şimdi artık birleşmiş bir bütün var, bir metnim var. O metnin arasında yeni gelen şakaları sokuşturup deniyorum. Gülünürse onu ekliyorum falan. Çünkü ben de artık hani insan denemeden bilemiyor. Bazen hani bana çok komik gelen bir şey gerçekten komik olmaya da biliyor. Bazen diretiyorum komik olmayan şeyde. Gülünmeyen şeyi 500 kere anlatıyorum gülünecek illaki diye. Gülünmeye de biliyor yani. Şakaya kaçmadan gerçeğin içinde olabildiği kadar komik. Birisi şey demişti bu sanatla ilgili. Aleladenin içindeki fevkaladeyi bulmaktır demiş. Yani dümdüz bir şeyin içindeki aslında çok ince şeyleri yakalayabilirsek o zaman tatlı.
Vildan. Dananın.